Değerli izleyiciler, yeniden merhaba. Bir sonbahar geliyor. Sonbaharla birlikte astımlıların sonbaharla imtihanı başlıyor. Sonbahar astımlılar için birçok riskle birlikte geliyor. Bu riskleri kısaca anlatacağım. Havaların değişmesiyle birlikte insanlar daha çok birlikte toplu halde yaşamaya başlıyorlar. Toplu halde yaşadığımız zaman e, solunum virüsleri ki çok kolay bulaşıyor. Örneğin e, çocuğunuz okula gidiyor. Okulda bir kişide solunum virüsü var. otuz kişilik sınıfa bir beş on dakika temasla bile bu virüsü yayabiliyor. Sonra bu çocuk eve geldiği zaman aile bireylerine de aynı virüsü geçirebiliyor. Solunum virüsleri son derece e, bulaşıcı e, virüslerdir. Bu nedenle sonbaharda solunum virüslerinin artmasıyla birlikte astımların şikayetleri de artmaya başlar. Çünkü biliyoruz ki astım atağının yüzde altmış sekseni solunum virüslerine bağlıdır. Şimdi astımlılarda biliyoruz ki alerji oluşuyor. Her alerji oluşanın üçte birinde alerjik hastalık gelişiyor. Bu alerjik hastalık da astımda bunlardan biri. Diğer üçte ikisi rezerv olarak duruyor. Rezerv olarak alerjisi olup da hiç alerjik şikayeti olmayan hastalar sonbaharda virüsle karşılaştıklarında bu gizli saklı kalmış, hastalık yapmayan alerjileri birdenbire tetiklenerek ortaya çıkıyor. O nedenle genellikle e, gizli saklı alerjisi olan, e, alerjisi olup da hasta olmayanlar iki dönemde daha çok şikayetler ortaya çıkıyor. Biri sonbaharda bu virüslerle tetikleniyor. Yine ilkbaharda virüsler ve bilhassa e, polen alerjileri olanlar yoğun polenle tetiklenerek alerjik hastalıklar meydana geliyor. Şimdi sonbahar bir sürü riskle dolu dedik. Bunlardan birincisi e, biraz evvel bahsettiğimiz gibi virüsler. E, bu virüsleri de kısaca özetlersek, e, şu anda koronavirüs devam ediyor hala. Fakat bu koronavirüsün altı tane büyüğü vardı daha evvel. Bunlar astımlılarda ve normal insanlarda nezle, soğuk algınlığı şikayetleri yapar ve astımı tetiklerlerdi. Diğer yine astımı tetikleyen çok sık görülen nezle virüsü, rinovirüsler, respiratuar sinsisyal virüsler, parainfluenza virüsleri gibi virüsler sıklıkla gördüğümüz astımı tetikleyen virüsler. Bunlardan rinovirüs dediğimiz virüs genellikle gençlerde ve erişkinlerde astımı tetiklerken respiratuar sinsisyal virüs dediğimiz virüs ise ufak çocukları ve bebeklerde astım krizini tetikliyor.
Şimdi sonbaharın bir dezavantajı da şu. Yaz aylarında, Temmuz, Ağustos aylarında akarlar ılıman bölgelerde alerjiyi yapan en büyük nedendir. Bunlar e, genellikle çoğalma dönemleri. E, akarlar Temmuz ve Ağustos ayında genellikle bir dişi akarın dört yüz yumurta yaptığını, bu dört yüz yumurtanın da yarısından da yeni akar çıktığını biliyoruz. O nedenle Ağustos on beşten sonra yoğun bir şekilde akarların e, alerjen olan dışkıları ve vücut parçacıkları havaya karışıyor. Yani birçok yayın var. E, bazı yerlerde bu yüz kata kadar e, arttığı gösterilmiş. Havadaki akarların sonbaharda e, solunum sistemine zarar vermelerinin nedeni de, yani hastaların sonbaharda daha rahatsız olmaları nedeninin bir tanesi de bu. Vücut işte bir iki kilo diyelim şeyi kaldırırken, alerjeni kaldırırken onun yüz katı olan yüz iki yüz kilo alerjeni kaldıramadığı için bir bakıyoruz hastalar normal yatıp sabaha rahat kalkarken geceleri öksürüp hırlamaya, sabaha kalktığında yoğun hapşırmaya başlıyorlar. Bunların hepsinin nedeni akar e, alerjenlerin havada yüz kata varan şekilde artmaları. Ayrıca yine yaz aylarında iki tane e, meşhur e, mantar sporu var. Bunlar genellikle Temmuz-Ağustos aylarında bol miktarda çoğalıyorlar. E, genellikle ev dışında çoğalıyorlar bunlar, çoğalanlar. E, bunların başında e, Alternaria ve Cladosporium geliyor. Bunlar parklardaki bahçelerde tahtaların üzerinde her yağmurdan sonra yağmur bunları kamçılayarak yoğun bir şekilde çoğalmalarına neden oluyor. Ayrıca tahta her türlü şeyde, pergolelerde, e, sundurmalarda, çatı tahtalarında bunlar e, nemi buldukları zaman bol miktarda e, çoğalarak, havaya karışarak, mantar sporları çok e, ufak olduğu için, on mikronun altında olduğu için, üç mikronla on mikron, mikron arasında olduğu için solunum yollarımızın en derinliklerine giderek konduğu yerde kızarıklığa, kaşıntıya, şişliğe, daha sonra da e, alerjik astım şikayetlerine neden olduğunu biliyoruz. Bu nedenle Temmuz-Ağustos'ta Alternaria ve Cladosporium bizim için son derece e, ciddi problem yaratıyor. Bir de düşünün, e, havaların çok sıcak olduğu için Temmuz ve Ağustos aylarında genellikle pencereler cereyanlı bir şekilde açılır ve havada uçuşan e, bilhassa Alternaria sporları evin içine gelir, nemli bir yer bulursa oraya konarak, orada çoğalarak, esasında ev dışı alerjen olan Alternaria nemli bir yer bulursa ev içinde de çoğalarak ev içindeki alerjik şikayetleri de artırmaktan sorumludur.
Ee, biraz önce bahsettiğimiz gibi e, ev tozu akarları ve mantar sporları sonbahara girişte astım şikayetlerinin artmasında önemli rol oynarlar. Ayrıca e, bir polen var. E, genellikle Ağustos on beş gibi bol miktarda polen e, meydana e, getiriyor. E, Ragweed dediğimiz bir polen. E, Türkçe'de zey-, zeylan otu diye geçiyor. Bu eskiden pek fazla görmüyorduk ama önce Karadeniz kıyılarında gördük. Sonra İzmit, Sakarya çevresinde görüldü. Şu beş on yıldır İstanbul çevresinde de görülüyor. Yol kenarlarındaki otlardan tutun da parklardaki yabani otların içinde bile yaşayan bir ot. Bu ot da genellikle Ağustos on beşten sonra havaya polen e, yaymaya başlıyor ve e, Eylül, Ekim on beş gibi e, en yoğun, en yoğun havaya polen e, yaydığı mevsim oluyor. Bu polen yaydığı mevsimde e, işte sonbaharda, işte Eylül, Ekim gibi de ev dışında eğer problemlerde artma oluyorsa e, bu ragweed alerjisini düşürmemiz gerekiyor. E, şimdi sonbahara girdiğimizde biraz evvel dediğim gibi virüsler e, genellikle tetikliyor ve işte bazı alerjenler tetikliyor ama bir de bildiğimiz e, meşhur grip hastalığı var. Genellikle Türkiye'de Aralık'ta e, esas grip şikayetleri başlıyor. Ondan evvel olan böyle hafif ateş, burun akması, göz yaşarması, kırgınlıkla giden e, nezle veya soğuk algınlığı şikayetlerini biraz evvel saydığım virüsler yapıyor. Bu virüslere grip aşısının hiçbir etkisi yok, onu belirtmek istiyorum. Millet e, diyor ki bana e, her yıl grip aşısı oluyoruz ama biz yine grip oluyoruz. Grip dediği aslında nezle. Grip aşısının nezle ile hiçbir alakası yok veya soğuk algınlığı ile hiçbir alakası yok. Ayrı ayrı mikropların yaptığı e, hastalıklar. Kışa girerken sonbahar dediğim gibi astımlar için problemli. E, biz ne yapmamız lazım o zaman kışa girerken? Mutlaka ilaçlarımızı, astımımız varsa doktorumuza ayarlatmamız, kışa hazırlıklı girmemiz lazım ki hasta olmayalım diye. Ayrıca bağışıklık sistemimizi güçlendirecek bazı e, ilaç demeyelim de vitaminleri ve e, doğal e, maddeleri almakta yarar var. Bunların başında D vitamini geliyor. Mutlaka kışa girerken D vitamini seviyemizi altmışın seksenin e, üzerine, yani yüz dolaylarına bile getirmemiz bizim çok daha az hem solunum virüsleri almamıza hem de alerjik reaksiyonları daha az hissetmemize neden olacaktır. Bunun için de ben kışa girerken hastalarıma üç ay kadar hem Gerekirse propolis, bilinçli bir şekilde olmak kaydıyla ve gerek, gerek, e, gerekirse de diğer tamamlayıcılar, işte kuersetin olsun, diğerleri olsun, çörek otu olsun öneriyorum. Ama şöyle, şimdi aslında en büyük problem Türkiye'de hastalar e, doktor doktor gezip kim buraya gidiyorlar. Ve aslında en basit ilaçları bile doğru kullanmayı bilmeden dolaşıyorlar. Şimdi bu hastalar hastalıklarını maalesef ilerletiyorlar. E, benim önerim, nerede olursanız olun, e, yani ister Anadolu'da, ister, ister büyük şehirlerde mutlaka astımla ilgili bir doktor bularak kendinizi takip ettirmeniz en azından sizin hem hayat kalitenizi hem akciğerinizin ömrünü uzatacaktır. Umarım konuşmalarım yararlı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi kışlar diliyorum.